Herkese merhabalar.
Dertap'a hoş geldiniz. Ben Tugay Kaban.
Ben Enes Malik Bayraktar.
Evet, bu videoda Netflix'in yeni Türk dizilerinden olan Yaratılan üzerine konuşacağız.
Çok önemli bir dizi bence.
Hemen başlayalım.
Hadi bakalım.
Evet Enes, sen daha çok bilgi sahibisin bu dizi hakkında çünkü daha çok araştırma yaptın. Ben daha yüzeysel bir şekilde inceledim diziyi. Çünkü açıkçası beni sarmadı. Sarmamasının en temel özellikleri, sebeplerinden biri de doktor rolünde oynayan <laughs> ve zamanında Mucize Doktor isimli saçma dizide kendini göstermiş.
Mucize Doktor.
Onu da izlemedim. Sadece denk geldiğim zamanlar oldu. O bir ara Reels'larda, Instagram'da, orada burada çok böyle geçiyordu. Yani ben böyle bir saniyesini görünce böyle iyi, tiksinti şey oluyorum yani.
Bu aynı şey gibi oldu. Ben de ilk gördüğümde öyle hissettim. Nuri'nin son filmi Kurotlar Üstüne'deki Merve Dizdar'ın aynı rolündeki, yani o rolü oynarken ki Masumlar Apartmanı Safiye değil öbürünü izliyormuş hissiyatına kapılmışız gibi oldu bunda da.
Anladım. Dizideki. Hı hı.
Yani şimdi Mucize Doktor'dakinin aynısıydı. Şekli şemali, oyunculuğu.
Ya bu şey, artı koyamamış, üstüne batırmış yani.
Yani bir artı koyamamış, dengesiz bir bakışlar ve tuhaf.
Bu oyunculuk tamam bir yerde ya oynamışsın, saçma bir dizi bir şeydir. Ama biraz insan büyük ihtimal Çağanırmak bunu böyle seçerek zaten koydu.
Ama bu evet.
Problem orada zaten.
Evet.
Şimdi ben aslında oyuncuya kızmıyorum.
Evet, oyuncunun aynı.
Çünkü büyük ihtimal oyuncudan da Çağanırmak bunu istedi.
Hı, doğru.
Yani böyle bir şey olabilir mi? Şimdi Çağanırmak çok güzel bir şey yapmaya çalışmış. Kendi sınırları dışına çıkmaya çalışmış. Gerçekten bu başarı, bu takdir edilmesi gereken bir durum.
Hı. Evet.
Türk yönetmenleri biz zaten bu yüzden eleştiriyorduk. Kendi, yani bu farklı bir alan. Korku, gerilim.
Kırın o zincirleri, kırın diye.
Evet, o zincirleri kırmak için kesinlikle gayret göstermiş. Bunun için takdir ediyorum. Fakatı var.
Neyse, oyuncuya çok da yüklenmemek lazım.
Bu
Çünkü o hani şey vardır ya, çocuklarda hani geç öğrenme zorluğu, aslında üstün zekalı olduğunu gösteren hani ibareler vardır, emareler vardır.
ya bak bunu işte
Buna ne diyorlardı, o hastalık gibi değil de.
gen fazlalığı oluyor vesaire belli şey.
Yo yo, gen fazlalığı değil. Bu şey özel öğrenciler, özel çocuklar. Mesela o Mucize Doktor'da da öyleydi çocuk zaten. Hani o üstün zekalı oluşunun etkisi.
Tamam da işte problem şurada. Bunları anlıyorum ben.
Aslında film dizide de bu var.
Mucize Doktor'daki O çocuk neden Osmanlı zamanına döndü? Yani neden bunu yaptınız yani?
Ha, aynı karakter niye gitti diyorsun.
Aynı karakteri niye oraya çizdin? Yani onu Çağanırmak yönetmemişti, yazmamıştı herhalde bildiğim kadarıyla o diziyi.
Anladım. Evet. Anladım. Yani niye öyle bir şey oldu diyorsun.
Yani niye o karakteri oraya taşıdın? Farklı bir şekilde taşıyabilirdin.
Hı hı.
Çünkü millet bunu biliyor, görüyor da. Ben yorumlara baktığımda da birçok insan bu yüzden irrite olmuş.
Evet.
İrrite, irrite.
Ben de irite oldum ben de gerçekten.
Evet.
Pek hoşuma gitmedi. Yani aslında o çocuğun o aynı oyunculuğuyla o performansı sergiliyor oluşu benim diziye, filme, neyse o yapıma girişimi ekstra zorlaştırdı. Bu bir gerçek yani gerçekten.
Ben devam da edemedim açıkçası çok. Oysa ki bence önemli bir çabaydı.
Hı hı.
Ve o çaba daha böyle parlatılabilirdi. Daha derinlikli olabilirdi.
Evet.
Gitmiş oradaki bir karakteri taşımışsın buraya. Hiç de olmamış yani. Bu yönden ne yazık ki baskın olan şeyi bayağı soluklaştırdı. Öyle diyeyim. Siyah bir böyle kare çekersin. O baskındır görüntüde.
Hı hı.
Fakat onun opaklığını düşürürsen ne olur? Etkisini kaybeder. Bu böyle bir şey olmuş yani.
Yani ben Çağanırmak'ın Türk yönetmenler içerisinde ayrı bir yeri olduğu kanaatindeyim. Yani Nuri Bilge Ceylan, Semih Kaplanoğlu gibi o gruptaki yönetmenlerden birisi değil Çağanırmak. Bence çok daha değerli bir yönetmen. Çünkü zoru başarmak tabii Nuri Bilge Ceylan gibi tayfası çok önemli şeyler yapıyorlar ama Çağanırmak da bence bu bulunduğu grupta farklı bir yer edinebilme gayesi güdüyor.
Ya bir kere Çağanırmak zaten bu diziyi yapmış olması da zaten bu ayrı duruşunu gösteren bir şey.
Hı hı.
Bir etki yani bunu etki olarak sunuyor bize.
Ve hani Ulak Ulak diye bir film vardı mesela hatırlıyorsan.
Fakat evet. Evet.
Çetin Tekindor oynuyordu ki zaten evet oyuncuları genelde Çağanırmak hep aynı şeyden seçiyor.
Evet, çok ben çok severim. O tarz
İşte Nevra var, Çetin Tekindor var gibi.
evet, o tarz şeyleri ben seviyorum. Mesela Hacivat ve Karagöz neden öldürüldü?
Hı hı.
Keloğlan Kara Prens'e karşı biraz daha şeydi. Serkeşti ama o da yine farklı bir şey yani.
Hı hı.
Bu tür yapımları ben seviyorum. Çağanırmak da kendini gerçekten sürekli değiştirmeye çalışan biri aslında.
Yani gördüğümüz bu en azından.
Sürekli değil de genel hatlarıyla var böyle bir şeyi.
Hı hı. Evet.
Fakat burada neden yani gerçekten çok büyük etki etmiş yani. Hani böyle çok güzel bir kremalı pasta, ne bileyim kremalı değil de illa bir pasta yaparsın ya üzerine tamam mı yapay bir şey koyarsın yani.
Evet, onu niye seçmiş? O karakteri, oyuncuyu niye seçmiş? Evet. Yanlış yaptığını ben evet düşünüyorum.
Süs olsun diye daha bozuyor yani onu.
Zaten çoğu izleyici de bunun böyle olduğunu düşünüyor yani. O karakter bence olmaması gereken bir karaktermiş gibi. Ben de öyle düşünüyorum. Yalan yok yani. Dediğim gibi filme girişim benim çok zor oldu. Zaten genel hatlarıyla Bir geçmişe dönük hikayesel formda anlatıldı. Yani filmin, dizinin akışı o şekilde cereyan etti. Bugüne gelip bugünden sürekli geçmişe gidişlerle hikayenin canlandırılmasını seyreylemiş olduk.
Şimdi Taner Ölmez değil mi çocuğun adı? Yani oyuncunun adı Taner Ölmez.
Hı hı.
Yanlış hatırlamıyorsam bir daha kontrol edebilirim.
Evet.
Taner Ölmez. Şimdi Taner Ölmez'in tek şeyi, mimiği şu. Bak.
<laughs>
Abi adamda başka mimik yok ya.
Bir de şöyle bir mimiği var.
Tam o da yani gözleriyle, sadece gözleriyle onu gözlerini böyle açmak, belertmek mi nasıl artık o tanımlanır?
Ya bu var aslında. Bazı insanlar ya bu epilepsi değil de o farklı bir ismi var.
Ama bulamadın onu bir türlü sen.
Bulamadım. Hani o belki sonuna doğru gelirse aklıma. Hani onda onun olan insanların zaten bu tavırları, hareketleri var.
Ama yani şimdi şöyle, bu oyunculuk.
Ama bunu görüntüye getirmeye çok ekstra gerek yok.
Oyunculuk ne bileyim başka bir şey. Mesela çok değişik bir şey bulursun, anladın mı?
Hı hı.
Şu el hareketiyle. Yani oyun o karaktere özgü bir şey oluşturursun. O el hareketiyle veya o şu ne bileyim bir şey yani bir baş hareketi.
Neyse bunu çok konuşmaya gerek yok.
Veya ne şöyle bir şey mesela diyelim ki şu.
Çok uzatmaya gerek yok bence bunu.
Ya olur mu kardeşim, bu diziyi etkiledi diziyi.
Yok ben öyle düşünmüyorum.
Diziyi kötü yönde, yüksek oranda kötü yönde etkiledi.
Diziyi etkiledi de <laughs> diziyi etkiledi ama şöyle dediğim gibi film diziye girişimiz zorlaşıyor bu bildiğimiz için. Yani bu karakteri bildiğimiz için, Mucize Doktor'dan bildiğimiz için girişimiz zorlaşıyor ama girdikten sonra biz ondan sonrasına bakalım. Yani genel hatlarıyla bir uyarlama film olduğunu, bir uyarlama yapım olduğunu bize dizinin en başında ilk bölümde söylüyor.
Ya uyarlamaya yakın, tam olarak değil de yani Mary Shelley'nin Frankenstein isimli romanından uyarlanan, ondan esinlenen veya diyelim direkt olarak çünkü uyarlanmayan, esinlenen bir yapım.
Yani benzetmem onun Türk versiyonu. Hı hı. Uyarlanmış bir yapım. Hı hı.
Osmanlı'da geçiyor hikaye ve gerçekten bak bu bağlantılar güzel.
Güzel.
Ben bunları Çağanırmak'ın açısından şey görüyorum.
Yani güzel oturtmuş. Hani kast sanatsal yapım adı altındaki o dekor diyelim genel hatlarıyla. Dekorları gayet güzeldi. Başarılıydı.
Yani o atmosferi güzel sunuyor.
Ha, atmosfer güzeldi, başarılıydı.
Atmosferi güzel sunuyor. Şey yönünden Ercan Kolçak Köstendil oyunculuğunu yani bir kere daha takdir etmek gerekir.
Hı hı. Tabii.
Her ne kadar <laughs> yanındaki o karakter onun oyunculuğunu da zorla aşağı çekmeye çalışsa da yine de iyi bir oyunculuktu o yönden.
Evet. Gerçekten kaliteli
Bu arada mini dizi olarak geçiyor.
diye geçiyor evet.
Fakat 8 bölüm bence uzun yani. Gereksiz sahnelerinde olduğunu söylemeliyim.
Hayır,
Yani bence o daha kısılabilir ve daha film formatına döndürülebilirdi.
ben şöyle düşündüm. Mini dizi tamam 8 bölüm eyvallah uzun. 8 bölüm olarak mini dizi uzun.
Evet. Şimdi normalde 8 bölüm zaten bir dizinin bir sezonu.
Evet, bir sezon yapmış ama orada bitirilmişiz gibi buna mini dizi demiş.
Yani daha evet bir sezon aslında bir sezon yapmışsın. Sen mini dizi yapmamışsın yani.
Evet. O bence mini dizi formatı 5 bölüm maksimum 5 olması lazım. Belki öyle alıştığımız için geliyor bize. Yine oradaki Türk yapımcılığının uzunluğunu görmüş olduk burada. Ondan çıkamamış olduk yani.
Bence şöyle uzun ama izlerken de hani konuyu sonuç kısmına gelişme kısmındayken bağlamıyor.
Hı hı.
Yani sona gelene kadar o güzel akışı vermiş yani. Yönetmenliğini burada konuşturmuş Çağanırmak.
Evet.
Sonuna gidene kadar o sonu vermiyor sana. Ne olacağını hala merak ediyorsun. 8. bölüme geliyorsun, orada bile merak ediyorsun. Artık son sahnede zaten görüyorsun ve dizi, film neyse bitmiş oluyor.
Bitiyor.
Yani o konuda Çağanırmak başarılı.
Hı hı.
Zaten o olabildiğince Çağanırmak'ın bu tarz duygu, insani duyguları kameraya güzel aksettirdiğini ben düşünüyorum. İzleyen kişiyi güzel içine çekiyor.
Şimdi bunların yanında ben hikayenin format şeyin dışında, yani bu teknik şeyleri dışında senaryo kısmına baktığımda senaryoda ben yapaylıklar görüyorum.
Var, doğru.
Şöyle yapaylıklar. Osmanlı tebaasında modern bir şey uyandırıyor.
Hı hı.
Modern düşünce yapısını uyandırıyor senaryo. Bence bu hatalı. Yani çok günümüz insanı hepsi.
Evet.
Geneli yani veya öyle diyeyim. Meseleleri de öyle. Tamam mı? Sanki böyle politik doğruculuklar varmış gibi, anladın mı?
Yani aslında o sahneleri, o yan karakterleri aslında koymak için koydum ama tam da oturtamadım.
Aslında oturtamamış.
Belki kendisi bunu oturttuğunu düşünüyordur. Çünkü hani Çağanırmak'ın fikri, ideolojik yapısı da belli bir seviyede olduğu için ona istinaden bence oturttuğunu kendisi düşünüyordur ama belli bir grup
Bence bunlar sokulmuş zorla. Yine böyle hani bir vidayı sıkarsın dışarıda kalır ucu veya içine girer iyice.
oturmamış.
Hani o şeyi zedeler olması gereken düz formu.
Evet.
Bu çoğu diyalog da böyleydi.
Ama bu genel bizim Türkiye'de
Mesele de böyleydi. Böyle mitolojide sokayım. Ya bunlar hep işte bence
Türk yapısında yani <clears throat> zihin
Türk yapısında değil. Türk yapımlarında bu meselelere girince genellikle böyle oluyor.
ya yapım olarak değerlendirmiyorum bunu ben.
Yani o şeyin içerisinde o zamanın ruhunu yakalayamıyoruz tam olarak.
Zamanın raksı yok, evet.
Evet, Rama zamanın raksını yakalayamıyorsun. Yani o zamanın raksıyla dönmüyor.
Dönmüyor.
Oyunculuklar da dönmüyor. Bunu zaten önceden biz eleştirmiştik.
Ama dönmez ki zaten, yani dönmemesinin sebebi zaten burada. Yani Nuri Bilge'de de geçen Kurotlar üstünde de ben söylemeye çalıştım.
Ama şimdi
Yani toplum mühendisi gibi bir insan Nuri Bilge Ceylan. Önceki filmlerinden bunu anlıyoruz. Geldiğimiz noktada kendisini bir grubun, bir entelijans hissettiği insanların içerisine sokup oradan bu tarafa bakış yapmış. Yani bu tamamıyla yapımların Zeminini zedeliyor. Çağanırmak'ta da aynı şey var. Çağanırmak bunu daha güzel, sofistike yapmış, daha oturaklı yaptığını düşünüyorum ama yine bir sürü eksiği var. Buraya girmeye çok gerek de yok ama hep bir gruplaşma oluşuyor. Yani bizim ülkemizde maalesef bu oluyor. Bu bir tek yapımcılarda, yönetmenlerde değil. Toplumumuzun her kesiminde bu var. Bu bir gerçek yani.
Evet.
Hani topyekün kucaklayabilmek gerekiyor. Yani atıyorum Etiler'deki insanın Zeytinburnu'na gelip, Beylikdüzü'ne gidip de oradaki insanlarla da bir şekilde Kadıköy'e de gidip, Üsküdar'a da gidip bir şekilde hemhal olabilmesi neticesi varırsa, işin sonu buraya varırsa işte o zaman biz olmuşuz demektir.
Aslında evet, bu eleştirilerini şöyle toplayabilirim. Derinlik yok.
Yok, evet.
Sanatkarlarımızın çoğunda derinlik yok.
Evet.
Bak güzel işler var. Teknik yönden gelişimler var.
Bir şeyleri bir şeylere yontma olayı var.
Fakat evet, fakat derinlik yok.
Derinlik o yok tabii.
O üretilen, ortaya konulan şeye ruh verilemiyor en son. Böyle ona has bir özellikli bir şey yüklenemiyor.
Verilemiyor. Bu da zaten bize mal olmamış oluyor. Biz benimseyemiyoruz da yapımı haliyle.
Yani bu sadece işte takdir ediliyor. Birileri alkışlıyor falan ama öyle kalıyor.
Ha. Onun için bizim ülkede hep goy goy komedi filmleri çok böyle şey yapıyor.
O da aslında evet, o da şuna sebep oluyor. Netice itibariyle o bir şey doğurmuyor.
Doğurmuyor.
Çünkü asıl öze kavuşan şeydir sonrasında kendini açan. Bu böyle ürünler, eserler yok demiyorum ben. Var ama geneli böyle değil.
Var tabii. Ya hep bir eksiklik var.
Oysa ki mesela böyle, mesela şimdi Çağan Irmak bunu hiçbir televizyon dizisinde yapamaz.
Hani o eksikliği arama cehdinde değiliz yani. Hı hı.
Kanalında, televizyon kanalında bu diziyi yayınlatamaz. Bak böyle bir şey bulmuşsun elinde. Para desteğidir, işte bir sürü şey alan yani. Anladın mı? Yurt dışına şey yapacaksın, ne bileyim görüntüleyeceksin.
Yayınlatamaz.
Bunu daha güçlü bir şekilde kullanabilirsin. O derinliği yakalamak adına daha çok çaba gösterebilirsin.
İşte bunu da zaten sinemayla yapmaya çalışıyor.
Her ne kadar Çağan Irmak'ı işte tek belli başlı başta övdük ama aslında bu şeylerle bir yere gitmiyor yani.
Ya mesela ben şöyle biraz baktığımda Çağan Irmak'ın <clears throat> çektiği güzel diziler de var. Çemberimde Güloya, meşhur Asmalı Konak, Şaşıfelek Çıkmazı, Mahallenin Muhtarları, Keşanları Destanı.
Ben açıkçası onları pek yok, ben bak Keşanlı Ali Destanı, bak birkaç uyarlama gibi olan şeyler dikkatimi çekiyor açıkçası.
Hani ses getirmiş yapım. Hı hı. Yani bunlar
Ama
yapım olarak yaptığı oturan şeyler. Ama tabii yine eksikler yok mu? Var. Mesela Yaratılan filminde çok güzel bir dizisinde, sürekli film diyorum, dizisinde bir Osmanlı tebaasındaki doktorun aile yaşantısında büyümüş bir çocuk üzerinde dönen olayı inceliyoruz.
dizi.
Ailenin neticesinde çocuk evleniyor. Evlenirken rakı masasına oturuyorlar. Yani bir Osmanlı tebaasına bu kadar disipliner,
Hı hı.
Müslüman bir aile en nihayetinde.
Hı hı.
Babaannesi falan vesaire. Hani o kadar işte <clears throat> cilt hastalığı olan, ne cilt hastası deniyordu? Lepra,
Lepra,
deri, işte zührevi hastalık.
cüzam.
Cüzzam.
Cüzam. Cüzam.
Cüzzamlara gidip cüzzam.
Cüzzam değil, cüzam. Evet.
İşte yardımcı ediyorlar falan. Hani bakıldığında Müslüman bir aile ama o düğün masasına geldiklerinde güzel bir şekilde alkol tüketip mutlu oluyorlar.
İşte bu derinliksizlik.
Bu bir eksiklik. Niye geldi? Soktuk.
Yani bir de bence estetiksizlik. Yani nabedi bir durum.
Doğru. Yani doğru.
Bunlar çünkü aslında onları tetikleyen şeyler.
Gereksiz demek yanlış. Dediğin doğru.
Böyle yorumlarsak daha anlamlandırabiliriz açısından söylüyorum.
Evet.
Yani tabii bunlar artık ayrıca en azından dillendiriyoruz.
Evet.
Çok biz de derinlemesine işlemiyoruz durumunu ama en azından söylemek gerekiyor bence.
Tamam, yüzeysel geçmeye çalışıyoruz. Evet. Mesela bu konudan da mütevellit dışarıya çıkmak gerekirse uzun metrajlı filmleri olarak Çağanırmak'ın işte Issız Adam zaten en meşhurlarından. Türkiye'de bayağı ses getiren bir film ki hala getirir bence, iyi bir filmdir.
Hı hı.
Issız Adam var, işte Ulak var, Babam ve Oğlum var. Daha sonrasında işte Dedemin İnsanları, Tamam mıyız, Unutursam Fısılda.
Ya bu saydıkların içerisinde, şu ana kadar saydıkların içerisinde benim için en şeyi ulak.
Ne?
Yani değerli. Derinlikli diyeyim.
Ya Ulak da güzel ama diğer filmler de güzel.
Güzel ayrı.
Modern ya şöyle hani hep şey derim ya ben.
Yani güzel olabilir. Herkese birilerine göre güzel, çirkin.
Kiarostami İran sinemasında çok meşhur bir yönetmen.
Hı hı.
Ama bir tek İran'da değil, dünyada.
Evet.
İşte Çağanırmak,
Ha, Çağanırmak sadece Türkiye'de mi demek istiyorum?
hayır, Çağanırmak da Türkiye'nin, yani Nuri Bilge Ceylan neyse Çağanırmak da bence o şekilde farklı bir frekansta Türkiye'nin sesi, görüntüsü oluyor diye düşünüyorum. Yani bir şeyleri yine vermeye çalışıyor, verebiliyor diye düşünüyorum. Ha bu tam manası topyekün değil tabii ki ama lokal bir konu üzerinden güzel film, sinematik anlamda, kurgu anlamında güzel başarıyor bunu.
Şimdi bence şöyle bir eksiklik var. Ben bunu söylemek istiyorum. Mesela genel, yine genel üzerinden yaratılana Çağanırmak'a vurmayı düşünüyorum.
Genelde mi yoksa yaratılan mı? Hı hı.
Şimdi Yılmaz Erdoğan'ın bir filmi vardı hatırlıyorsan, iki şairin hayatını, evet, Kelebeğin Rüyası.
Kelebeğin Rüyası.
Şimdi tabii ki insanlar genel hatlarıyla birilerine danışıyorlardır falan ama mesela Hilmi Yavuz, Behçet Necatigil'in öğrencisi.
Hı hı. Evet.
Ve film çıktıktan sonra hiçbir yani dolaylı yoldan belki de tam nasıl söylediğini hatırlamıyorum ama bu minvalde hani bana gelip hiç sorulmadı. Yani Behçet Necatigil'i en iyi tanıyanlardan biri benim yani. Gelip bana sorulabilirdi. Ve daha iyi bir portre veya daha doğru bir portre çizilebilirdi o filmde diyor.
Diyor.
Şimdi bizdeki temel meselelerden biri de bu. Sanatçılarımız arasında çok fazla fikir diyaloğu, alışverişi yaşanmıyor. Mesela Yaratılan dizisi bakıldığında Çağanırmak'ın başvuracağı insanlar var. Yani edebiyat dünyasında. Mesela İhsan Oktay Anar'a Kesinlikle başvurması gerekiyordu bence. O çünkü İhsan Oktay Yanar Osmanlı tebaasında bu olayları anlatan, bu tür olayları, buna benzer olayları çok iyi şekilde betimleyen, hem dil yönünden hem kurgu yönünden birçok yönden iyi, başarılı bir şekilde yazabilen yazarımız. Yani gidip almış mıdır bilmiyorum ama almamış gibi görüyorum.
Yani İhsan Oktay'dan almamışsadır.
Çünkü alsaydı, ha onu diyorum işte, başkasından almıştır ama daha etkili yani o bağı kurmak.
Belki başkasından almıştır.
Şimdi baktığında İhsan Oktay Yanar yani piramidin tepesinde, ehramın tepesinde duruyor adam bu iş konusunda.
Hı hı.
Gideceksin ona yani. Soracaksın ya, bir şeyler alacaksın ve ben alsa bu işlerin böyle gelişmeyeceğini düşünüyorum, biliyor musun? Çünkü İhsan Oktay Yanar'ın romanlarında mesela bu göze batmalar yok. O çivinin tam böyle olabildiğince düz bir şekilde oturduğu ortamlar, şeyler var tabii ki.
Hissiyatını verir. Hı hı. Evet.
Böyle bir eksiklik olduğunu düşünüyorum ben.
Ama bu da işte temelde yine ayrımcılık, ayrımlaşma olayı.
Belki ya aynı düşüncede olsa da gitmiyor yani.
Topyekün kabullenebilir.
Aynı cenahtan olsa da pek böyle alışveriş yapılmıyor.
Ya belki tanışıklığı yoktur belki, bilmiyorum ama.
Bu en çok bu müzik bizde en çok müzik sektöründe oluyor. O işbirliği.
Hmm.
Dikkat et. Düetlerdir vesairedir falan böyle hiç böyle bir romancının sen doğru düzgün böyle yani başka bir romancı yaşayan başka bir romancıyla böyle işbirliği onu övdü doğru düzgün göremezsin. Herkes böyle fil dişi kulesinde falan.
Edebiyatta yok. Sinemada olur.
Yani hoca öğrenci ilişkisi demiyorum buna. O var zaten. O hatta suyunu bile çıkarıyorlar onun ama temel istişare şeyleri falan böyle birbirleriyle bir münazara.
İstişare. Yani temel istişare.
Eskilerde olurdu ya. Şeylerde Melih Cevdet Andaylar, ne bileyim Cemal Süreyyalar, Sezai Karakoçlar, Necip Fazıllar.
Yok, doğru diyorsun, evet. Hı hı.
Tabii kendi cenahları içinde olsa da ya şimdi kendi cenahları içinde bile doğru düzgün bu bir eser üzerine üretim esnasında ondan fikir aldım gibi şeyler böyle çok bunlar görülmüyor.
Buna bir eksiklik olarak değerlendirilebilir.
Bunlar derinliği de azaltıyor. Sığlaştırıyor bence.
Hı hı.
Çünkü nihayetinde tek başına değerlendirirsen göremezsin. Farklı açıları şey yapamazsın. Sadece aynı yerde takılıp dönersin.
Evet. Ama şimdi şöyle bir şey var. Nuri Bilge de yaptı istişare ama gördük.
Ben hayır işte Nuri Bilge bak ben burada bak onu söyleyeyim açıklayayım.
<laughs> Nuri abi.
Güzel yere değindin, onu açıklamak istiyorum. Nuri Bilge Akın Aksu'yla yapmayacak bu işi. Zeki Demirkubuz'la yapacak. Semih Kaplanoğlu'yla yapacak. Veya bizim bilmediğimiz, belki bizim cahilliğimizden dolayı ama iyi yönetmen olanlar. Hayır, Çağanırmak'la yapsın ya.
Yapsın, doğru.
Yapamaz mı?
Yapar.
İşte ondan bahsediyorum.
Ama bunda gerçekten birazcık şey var.
Anlatabiliyor muyum? Yani Akın Aksu neyse.
Çünkü yönetmen birazcık şeydir. Yönetmen denilen kişi Egosu yüksek olan kişidir yani. Ki Nuri'de de bu var.
Ya ben işte
Dediğin gibi Fil Dişi Kulesi'nden aşağı inip de öyle bir yandaki Fil Dişi Kule'ye geçme durumu olmaz yani.
ben ama bak baktığında yani ya eleştirme bile yok ya.
Ama bu muhabbettir ya.
Bak şey için sadece bak.
Muhabbet meselesi. Yani alo Zeki, filmi izledin mi? Yorum yap gibi işin goy goyu bile yok.
Bak sen bak hayır hayır şunu söylemek istiyorum. Şunu söylemek istiyorum. Bence burada muhabbet dışında illa ben danışma değil eleştiri bile göremiyorsun doğru düzgün.
Korkuyorlar birbirlerine işte yapmaktan.
Ya birbirini eleştirmiyor bile. Mesela Dostoyevski diyor diyelim ki Turgenev'e sallıyor. Tamam mı? Bizde o da yok yani doğru düzgün, anladın mı? Bir Recep İvedik'e böyle hani bir zamanlar Anadolu'da Recep İvedik tiplemesine benzer bir karakter oluşuyor Nuri Bilge falan.
Evet.
Ha onlar güzel birkaç tane ama böyle direkt olarak sinema fikri yani o sinemayı eleştirecek, o açıyı eleştirecek şeyler de yapılmıyor. İlla sadece muhabbet olarak görmeyelim bunu.
Evet. Evet, buna yapacak bir şeyimiz yok.
Bunlar derinliği arttırır.
Yapacak bir şey yok buna. Bu bir eksiklik gerçekten yönetmenlerimiz içerisinde bu cereyan ediyor. Edebiyat camiasında da cereyan ediyor ki siyasette bile cereyan ediyor. Böyle bir şey söz konusu değil. Genel topyekün bir eksikliğimiz var bu konuda. Oturup istişare edip bir şeyleri ortaya koymak gerekiyor. Birbirimize kucak açmamız gerekiyor. Yaratılan dizisi bence güzel. Daha sofistike noktalarını değerlendirip üst noktaya getirilebilir miydi? Getirilebilirdi ama bence şu anki hatlarıyla bence gayet yerinde.
Bence yani
Fazlasına gerek yok.
daha derinlikli olsa Frankenstein'dan bile çıkıp Osmanlı şeylerine bile girilebilirdi.
Hı hı.
Belki yine o meseleye değiniyormuş gibi uzaktan değinip Osmanlı'daki bir mesele. Çünkü Osmanlı'da da böyle meseleler çok.
Var tabii.
Yani Osmanlı arşivlerinde, Osmanlı hikayelerinde,
Osmanlı arşivlerinde var. Mesela Tırnıva. Ben
Türk efsaneleri hikayelerinde bile çok değişik şeyler var yani.
evet. Bir tane şey vardı, Osmanlı arşivinden bir çıkan bir belge. Kosova'nın Tırnava kentinde bir cadı hikayesi.
Evet, böyle şeyler çok var.
Osmanlı'nın son döneminde.
Çok var ama çok yaygın değil bizde.
Böyle şeyler var. Hı.
Edebiyatımızda falan çok yaygın değil. Birkaç işleyen var. Onun dışında onlar da zaten üstad belleniyor. O da ne yazık ki vahim bir durum.
Evet, bu bir eksiklik. Ben mesela görsel olarak görsel efektlerin azlığını yerinde buldum. Çünkü gerçekten çok iyi değillerdi. Onun için yerinde yapmışlar. Az koymuş.
Az olması iyi olmuş.
Az olmuş, iyi olmuş.
Çok olsaydı kötü görünebilirdi.
Evet, o iyi olmuş.
Niye yapamamışlar anlamıyorum ya.
Bir de son bölüm, evet orada iyiydi.
Sıcak kafada falan çok iyiydi ya. Ya orada bile o kadar yoktu ama arka planlar ne bileyim şeyler falan daha iyiydi yani.
Şey vardı bir de son sahnede bir drone görseli vardı. Drone uçma ve yükselme görüntüsü. O da gerçekten kötüydü. İyi çekememişler.
Evet.
Titreklik vesaire.
Evet.
Ben beğenmedim en azından, öyle söyleyeyim.
Şu şey kısmını ben de hatırlatayım. Nene niye gece dışarıda geziyorsun? Gece gece. Kızım benim için hep gece. Güzel yani o güzel bir şey, tatlı bir şeydi.
Tatlı. Evet.
Hep bu fonda olsa sorun yok yani. Çok böyle farklı şeylere.
Ya yok, dediğin gibi doğru ama dizide de bence dizi de zaten o şekilde ilerliyor. Çok Patlamalı bir şey yok. İnmeli bir şey yok. Gayet stabil ilerleyen bir şey. Dediğim gibi efektleri zaten az tutmuş sağ olsun.
Hı hı.
Yormuyor bizi. Gayet güzel bir şekilde geçiyor. Zaten izlerken de eski nostaljik o dekor şeyine bakıp da izledikçe de insan daha çok haz almaya çalışıyor diyerekten yorumlarımızı bence bu şekilde noktalayalım.
Hı hı. Evet.
Ben beğendim. 10 üzerinden kaç veriyorsun?
10 üzerinden 4 veriyorum ben.
Ben de 10 üzerinden 6 veriyorum.
Oo, bayağı var arada yani sayılı.
Ben verdim. Çünkü kötü değil.
Bence
Biraz duygusal yaklaşıyor olabilirim.
evet, biraz duygusal yaklaşıyorsun.
Yani beni üzmedi.
Ya böyle şeyler yok. Keşke olsa, aç aç gibisin böyle.
Açım evet. Açım. O konuda açım ama beni üzmedi en azından, öyle söyleyeyim. Benim için yeterli. 6 puan da geçer bir not yani.
Peki.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bizi dinlediğiniz için, sen izlediğiniz dedim, ben dinlediğiniz dedim.
Olsun.
Eskilere kaldım. Eskiden podcast'te başlamıştık ya.
Zaten çok da kamerayla hani göz teması kurmuyoruz.
Değil mi?
Biz kendimiz muhabbet ediyor gibi oluyoruz.
Genellikle birbirimizle bakıyoruz. Oraya bakmayı unutuyorum ya.
Arkadaşlar bize eşlik ediyorlar. Onun için eşlik ederken de mutlaka ve mutlaka yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet efendim.
Bizi izlediğiniz, dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyor.
Çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.